Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce bildiğiniz gibi bundan önceki videolarımdan birinde arabamızın şarj dinamosundan karavanımızın yaşam aküsünü nasıl şarj etmemiz gerektiği hakkında birkaç konuya değinmiştik. Bu konu hakkında birkaç kelam daha etmek istiyorum müsaade ederseniz. Şöyle ki arkadaşlar, son birkaç günde seyrettiğim birkaç videoda bazı bu konularda piyasada elemanların, elektronik devre elemanlarının bu şarj konusunda nasıl yapılabilirliği hakkında piyasaya çıkmış birkaç aletin olduğunu gördüm. Bunlardan bir tanesi hatırladığım kadarıyla DC-DC Charger diye bir elektronik bir cihaz piyasaya çıkarmışlar. Bununla diyorlar karavanınızın yaşam aküsünü arabanın aküsünden bağımsız olarak şarj edebilirsiniz konusu hakkında bir videoydu. Şimdi arkadaşlar ben de bu videoyu seyrettim fakat bu videoda bizlere açıklanmayan şu var anladığım kadarıyla. Bu DC-DC şarjörü arabamızın aküsüne bağladığımızda bunun bağlantıları acaba şarj dinamosunun üzerinde bulunan konjektörün çıkışından mı alınıyor yoksa girişinden mi alınıyor? Eğer arkadaşlar bu DC-DC şarjör şarj dinamosunun üzerinde bulunan konjektörün eğer çıkışından alınıyorsa bence yine değişen bir şey olmayacak gibime geliyor. Şöyle ki siz konjektörün çıkışından eğer bir voltaj almışsanız yaşam akümüz dolmaya başladığı anda konjektörün çıkışı arabanın aküsüne de bağlı olacağı için haliyle dolu olan arabamızın aküsü dolmaya başlayacak olan karavanımızın yaşam aküsüyle beraber de şarj olmaya devam edecektir. Yani benim mantığım bunu basıyor bildiğim kadarıyla. Eğer bu DC-DC şarjörün girişi konjektörün çıkışından değil de konjektörün baş dinamosunun hemen çıkışındaki kablolardan alınıyorsa gerçekten bu DC-DC şarjör bana göre bir işe yarar. Ama öbür türlü çok fazla bir işe yarayacağını sanmıyorum ki inşallah yarar. Bunun da videolarını eğer bu gibi videolar yapan, hazırlayan arkadaşlar DC-DC şarjörü belirli bir düzenekte kurup bizlere gösteren arkadaşlar bunu söylerlerse dinamonun üzerindeki konjektörden mi alındığı, konjektörün girişinden ya da çıkışından mı alındığını bize söylerlerse çok iyi olur, seviniriz. Güzel de bir video çekmiş olurlar benim açımdan söylüyorum. Çünkü arkadaşlar eğer Dediğim gibi konjektörün çıkışından alınıyorsa bu aletin çok da fazla bir işe yarayacağını ben kendim açımdan söylüyorum, sanmıyorum. Arkadaşlar bütün bunları bir kenara bırakıyoruz. Ben sürekli videolarımda söylediğim gibi sizlere ne kadar çok teferruat o kadar çok arıza ve sorun demek. Ben bunu yaşıyorum. Emin olun sizler de yaşarsınız. Karavanınıza koymuş olduğunuz her bir cihaz, her bir ekstradan bir alet, ne bileyim başka bir şey, emin olun ileride size sıkıntılar, sorunlar yaşatabilir, yaşatacaktır da. Şöyle ki arkadaşlar, biz işlerimizi mümkün olduğunca mekanik olarak halletmeye çalışalım. Çok fazla elektronik teferruata kaçmayalım. Şöyle ki arkadaşlar, ben size şöyle bir gördüğünüz elimde bir elektronik bir malzeme var. Elektrik bir malzeme var. Bunun adı arkadaşlar Pako şalter. Bu elimde gördüğünüz 3 faz bir Pako şalterdir. Bunun görevi, bunun bir kademesi var. Bir boşta sıfır kademesi var. Bir iki kademesi var. Bunun kullanma amacı mesela AC motorlarda fazların yönünü değiştirerek, 1'e aldığımızda fazın yönünü değiştirerek motorumuz sola döner. Sıfıra aldığımızda motorumuz durar. 2'ye aldığımızda fazlar değişik konumda olduğu için bu sefer motorumuzu tam tersi tarafa döndürmek için kullanılan bir şalterdir. Bu elimde gördüğünüz Pako şalter arkadaşlar 20 amperlik. Bunun 30 amperi, 50 amperi, 60, 90 hatta 100 ampere kadar çıkanları var. Yani bu karavanlarımızda amperaj olarak küçük gelir ama bunun 50 amper ve üzerini kullandığınız takdirde bunun tek faz çıkışları da var. Biraz daha küçük, biraz daha tombuldur böyle. Yani akıma dayanıklı, güçlü akımlara karşı dayanıklı bir şalterdir. Biz bağlantımızı eğer arabamızın aküsünü şarj etmeye yarayan şarj dinamosundan gelen kabloyu önce buna sokar, bundan çıkartırsak şöyle ki sıfır konumda bu kabloyu boşa alalım. Bir konumunda bu kabloyu direkt mesela arabamızın yaşam aküsüne şarj dinamomuz şarj etmeye başlasın. Sıfıra getirdiğimiz zaman tamamen kapatalım. 2'ye getirdiğimiz zaman buradaki eksi artıyı, burada eksi olduğunda burada artı, bu sefer burada artı olacak, burada eksi olacak. İkinci konuma getirdiğimizde şarj dinamomuzdan gelen Akümüzü şarj etmeye yarayacak olan bu sefer voltajı ve akımı arabamızın marş dinamosu için ve diğer elektrik aksamları için kullanacağımız aküyü devreden çıkartıp direkt karavanımızın yaşam aküsüne vermemiz bence daha mantıklı olur. O kadar teferruatlı da bir şey değil. Elektronik de bir alet değil. Mekaniksel bir alet. Bunu kullanarak emin olun çok daha randımanlı, çok daha sorunsuz karavanlarımızda seyahat edeceğiz demektir. Valla o DC-DC şarjör piyasada arkadaşlar çok konuşuluyor. Bence fiyat olarak sanmıyorum ki 1500-2000 liradan aşağı olmasın. Şöyle bir pako şalter, bunun daha akımlısını, daha bir büyüğünü herhalde elektrikçilerden 100 liraya falan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve çok daha iyi edersiniz bunu kullanmakla. Kontrol hem sizin elinizde olur. Marşa basacağınız zaman bunu arabamızın akü konumuna alırsınız. Marşa basarsınız. Marşa bastıktan sonra vitese atmadan bunu nasıl olsa arabanız çalıştı. Bunu ikinci konuma alarak dinamodan gelen bütün elektriği karavanınızın yaşam aküsüne tamamen vermiş olursunuz. Hem daha kısa sürede hem daha da garanti bir şekilde karavanınızın yaşam aküsünü şarj etmiş olursunuz. Bu çünkü iki aküyü birbirinden ayıracağı için dediğim gibi kısa sürede de yaşam aküsünü ilerledikçe arabanız çalıştığı sürece şarj etme yoluna gidebilirsiniz. Arkadaşlar bunu birinci konumda ya da ikinci konumda unutmuş olmanızın bir zararı yok. Şöyle ki eğer yaşam akünüz konumunda unutmuş olduğunuz takdirde yaşam akünüz bittiği zaman diyelim böyle unuttunuz. Kontağa basarsanız marş dinamonuz çalışmaz. O zaman uyanırsınız. Aa diyeceksiniz, ben pako şalterimi yaşam aküm konumunda unuttum. Gidersiniz ikinci konumdan birinci konumuna, yani arabanın kendi aküsü konumuna alarak kontağınıza basarak çok rahat hareket edersiniz diye ben düşünüyorum. Her zaman söylüyorum. Ne kadar çok teferruat o kadar çok sorun yaşamanıza sebep olacaktır. Mümkün olduğunca arkadaşlar karavanlarımızda teferruattan kaçınalım ve kaçınmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar gelelim Bugünkü videomuzun esas konusuna. Bugünkü videomuzun esas konusu karavanlarımızda hidrofor ve su pompasıyla alakalı bir kaç şey söylemek istiyorum sizlere. Benim karavanımda arkadaşlar su pompam 12 volt çeşme kumandalı. Yani çeşmelerimi açtığım zaman 12 volt çeşmeden kendini artısı tamamlıyor ve pompama gelerek pompanın çalışmasını sağlıyor. Çeşmemin kolunu da aç kapa kolunu da kapattığım zaman pompam da duruyor. Arkadaşlar bu tür sistemler çok pahalı. Yani özellikle 12 volt kumandalı çeşmeler hakikaten normal çeşmelere nazaran bir kat iki kat daha fazla olabiliyor ve her yerde de bulunmuyor. Ama biz arkadaşlar karavanlarımızda su kullanımı için kullanacağımız bu su pompaları ya da hidroforları çeşme kumandalı 12 volt olarak seçmeyip de eğer basınç kumandalı olarak seçersek çok daha iyi bir karar almış oluruz. Şöyle ki arkadaşlar, eğer 12 volt kumandalı değil de basınç kumandalı bir hidrofor, bir su pompası seçtiğimiz arkadaşlar, karavanımızda bulunan çeşmeleri 12 volt kumandalı çeşmeler olarak almayacağımız için çok daha ucuza ve istediğimiz her yerde mahallemizde bulunan bir nalburdan dahi alacağımız bir lavabo ya da musluk çeşmesini çok rahat karavanlarımıza takabileceğiz. Yani buna dikkat edersek sizin açınızdan iyi olur. Dediğim gibi 12 volt çeşmeler çok pahalı. Her yerde de bulamazsınız. Ama arkadaşlar yine basınç kumandalı hidroforlar da var gördüğüm kadarıyla ve arkadaşlar bunları karavanlarına takıyorlar. Onlar da bildiğiniz gibi çeşmeyi açtığınız an pompanın ucunda çeşmeyi kapatana kadar oluşan basınçtan dolayı hidroforun, yani su pompasının içinde bulunan o çalpara cinsi alet motorunuza yol vererek çeşmelerinize su gelmesini sağlıyor. Ama arkadaşlar bunun şöyle bir dezavantajı var. Çeşmeyi azıcık dahi açmış olsanız hemen pompanız devreye girecektir ve her açıp kapamada pompanızın ömründen biraz daha kaybınız olacaktır. Benim sizlere acizane tavsiyem bu su pompalarınızı, basınç kontrolü su pompalarınızı kullanırken su pompalarınızın yanına çok küçük 1 litre, 2 litre, 3-5 litreye kadar çıkan basınç tankları var arkadaşlar. Eğer bu hidroforunuzdan çıkan suyu bu basınç tanklarından geçirip ondan sonra çeşmelerinize eğer bu suyu yönlendirirseniz her açış kapanışta emin olun su pompanız, hidroforunuz devreye girmeyecektir. Mesela Diyelim bir elmayı yıkacaksınız çeşmenizin altından. Çeşmeyi açtınız. O basınç tankı olduğu için elinizde bunu ne kadar 1 litre, 2 litre, 3 litre fazla tutarsanız çeşmeyi açma süreniz o kadar artacaktır. Yani o elmayı yıkayana kadar normal bir su pompasında hemen devreye girecektir. Fakat buna bir basınç tankı taktığınızda o elmayı yıkana kadar geçen süre zarfında o basınç tankından çeşmeniz o suyu, o basınçlı suyu yiyeceği için hidroforunuz ya da pompanız devreye girmeyecektir. Bunu böyle yaparsanız hidroforunuz ya da şeyinizin, su basan motorunuzun ömrüne biraz daha ömür katmış olursunuz diye ben düşünüyorum. Bu yanlışları da ne bileyim ne düşünerek karavanlarına direkt su pompası koyuyorlar. Ben anlayamıyorum. Biraz daha piyasayı araştırarak bunların tam her şeyiyle yerli yerine basınç tanklarıyla konulmasının çok daha mantıklı, ileriye dönük motor arızalarından kar etmemiz ve motorumuzun daha sağlıklı, daha uzun süre çalışması açısından daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben bu hidroforlar konusunu da. Burada arkadaşlar bitirelim. Videomuz bayağı uzuyor. Çok da fazla uzatmayalım. Soğuk bir İstanbul akşamında sizlere şimdilik hayırlı akşamlar diliyorum. En güzel günler sizin olsun. Abone olursanız da sevinirim. Şimdilik iyi günler, iyi akşamlar efendim.